Hepinize selam. Kameraya mutlu. Hepinize selam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir yoldan amca geçiyor be. Hepinize selam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuna. Bu videomuzda lobi trolü yapıyoruz. En son 6 gün önce falan yapmıştım. Dedim bir kez daha yapayım. Zarar gelmez. Arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi üzerinde ne var? Firavun. Firavun'la odaya girip tak tak tokatlayacağız adamları. Hemen videoya geçelim ama bunun öncesinde arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olursanız çok çok güzel olur. İstatistikleri şu an görüyorsunuz, sayfanın istatistiğini. Çok çok düşük arkadaşlar bu aralar istatistiğimiz. Bu istatistiği yükseltmemiz için yapmanız gerekenleri biliyorsunuz. Abone olmak ve like atmak.
Niye hiç abone olmuyorsunuz? Niye like atmıyorsunuz? Videolarımı niye sevmiyorsunuz?
Hani şu 5 gün içerisinde bir 45.000 abone falan olursak abi önümüz temiz. Benim için yani en güzel destek abone olup like atmanız biliyorsunuz. Hadi hemen videoya geçelim. Let's go. Arkadaşlar beni biliyorsunuz, ben kız avcısı, gacı avcısı Magenta gördüm ama takım dolu. Benden hızlıları da varmış. Okey okey, sıkıntı yok. Şimdi Firavun'la gireceğiz lobilere. Bam güm parçalayacağız.
Tamam, ben şimdi ekleyeceğim seni. Birazdan benim yok.
Bu neydi şimdi ya? Cidden bu neydi ya? Ayıptır lan. Ayıptır lan. Yok mu ya düzgün bir tane? Abi hepsi de erkek anladım. Çıkın gidin lan benim hayatımdan. İstemiyorum sizi. Ben kız lazım. Kız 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 kız. Rappa rappa rappa.
I'm sorry got
Kar tanesi. Alo.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Beni de atacaksın hemen. At beni de kar tanesi. Kaos mezarcı. Aa, kaos mezarcı. Abi gerçek misin? Abi. Mezarcı. Oha. Hayır hayır, gerçek olamazsın bu arada. Gerçek misin abi? Abi mezarcı abi gerçek misin ya?
Bende motor yok ki.
Abi.
Uy.
Takımdan çıkma abi, lütfen takımdan çıkma.
Selamünaleyküm.
Firavun son seviye master. Aleyküm.
Uy. Ne yaptınız oğlum?
Ne yapıyorsunuz be?
İyi alsana.
İyidir. İyidir, iyi diyelim, iyi olalım işte, ne yapalım iyidir. Sizi beyaz yapabilirim. Beyaz yapayım mı size? Beyaza boyayayım mı?
Ne?
Ben yapsana. Ya bizi beyaz yapsana.
Yani şimdi öncelikle bir dakika.
Yapsana yapsana.
Hemen yapıyorum, hemen yapıyorum, bir dakika. Öncelikle bir işlem var biliyorsunuz beyaz yapmadan önce. Şöyle bir dakika.
Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam.
Ne gerek var daha bulmaya.
Buyurun. Hemen şöyle vereyim.
Arkadaş.
Verdim bir dost. Oh.
Oo mumya sesim oldu lan.
Hadi bir kez daha yapayım gideyim hadi.
Ha gitme abi abi. Abi Royal Pass alır mısın be bize?
Ya yanlış odaya girdik ya. Kanka abi tam sizin üstünüzde kız vardı. Tam ona basıyordum, siz de attınız ya. Vay balama ya.
Kapıları kapat abi.
Esra Meyra. Aa, Esra'nın odasına da kimse gelmiyor ya. Selamünaleyküm.
Aynen.
Alo.
Emülatör kim?
Emülatör Gamer, şu Pro Gamer var ya.
Sensin.
Ben değilim. Ya ben değilim ya. <laughs> Allah'ım ya. Sensin diyor ya. <laughs> Saçmalama bak, dur nerede o? Ben bir daha girerim onun odasına. Neredeydi o lan? Allah'ım bulamadım. Kerekele Cismail.
Oo.
Zehir miyim be?
Ben de mumya zehirsin be. Ben de mumya yapabiliyor musun bari?
Yapayım ya. Ayıpsın. Söylediğin şeye baksana. Al sana bir tane mumya. Kardeşim hadi ya. Bana kız. Abi kız gelmiyor. Kız gelmiyor. Hiç kız gelmiyor ya. Saçmana bak. Oha takım dolu. Oha daha az önce attı lan kız, daha yeni attı. Takım nasıl dolu olabiliyor ya? Bu arada arkadaşlar kız bad girl. Bad girl. Abi ya. Kesin ben daha tıklamadan dolmuş olacak. Evet. Da hadi da. Bu nedir ya? Sıkıldım. Bu nasıl tık?
Açtım.
Yavşak Kadir mi? Aa, kuzgun geldi bak bak bak. Aleykümselam.
Aleykümselam abime kapışır bunlar şimdi.
Şu emojiyi başlat.
Kanka.
Birinde maskara birinde buz diyar. Zehir aynen emoji yapsana diyecektim.
Dur ben sizi beyaza boyayayım.
Hmm.
Kuzgun da mumya olmaz be. Kuzgun mu daha iyi sizce yoksa Firavun mu? Bu arada Firavun.
Firavun tabii ki ya.
Değil mi? Abi kuzgun herkeste var şu an ya.
Kuzgunun da emojisi güzel.
Hayır abi büyüksün.
Eyvallah eyvallah.
Say the word.
Tamam ya yürü git.
I can teach you.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Kız daha gelir mi? Geldi bu arada. Geldi bir kız. Olta var mı olta?
Geldi. Olta geldi.
Ambar oda kurmuş ve davet atıyor ya.
Neyse geldim.
Huzir. Lan.
Aleykümselam.
Ha?
Çağrı kimden çaldın lan?
Hesabı kimden mi çaldım? Hesap abimin hesabı, çaktırma abi.
Aynen.
Abim uyuyor. Oruçlu uyuyor.
Aha. Çekti.
Girip ben de girip kızımızı tavlıyorum işte.
<laughs> Ya senin var ya ben. Harbi.
<laughs> Şerefsizlik falan bizde var yani ha.
Şey, abin ne YouTuber falan mı abi? Abin YouTuber falan mı?
Evet abim YouTuber. Sen tanımıyor musun?
Ne YouTuber? Ay ne YouTuber? Yok.
40.000 abonesi var.
İsmi ne kanalın?
Zehirte.
Ne?
Bak dur buraya yazayım. Reklamın iyisi kötüsü olmaz aga.
Abone olalım ya biz o da değilsin.
Ama abime söylemeyin ya. Kızar bana.
Yok lan sıkıntı değil.
Ben şey yaparım.
Bence o senin hesabın da.
Aşireti komple abone edirtirim. 1000 abone yükselir bu akşam. Yarın da 1000, 2000.
Gelir mi?
Aynen aşireti haber vereceğim.
Aşırı vay adamsın reis. Adamsın, eyvallah, sağ ol.
Seviyorum seni. Görüşürüz. Aslan parçası.
Sağ olasın. Sağ olasın abi, öptüm.
Allah'a emanet.
Vay. Bu ne böyle?
Beyaz yapıyorum işte sizi mumya.
Mumyaladı.
O değil, ilk defa böyle bir takım arkadaşına denk geliyor. <laughs> Nasıl söyleyeyim?
Abu. Abu. O profil fake. Aa, çıktı kız ya. Beyler bu kız niye çıkıyor? Ha niye yani? Bu da çıktı, bu da çıktı. Allah'ım bak saçmalığa bak ya. Oo ilk ben giriyorum. Bak bak Bektaş sen var ya sen. Bektaş sen harbi az değilsin bak. Harbi az değilsin bak. Gördüğüm bütün kızların odasında görüyorum seni ya.
Merve nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın canım?
Eyvallah abi, ben bu arada Merve dedim. Abi Merve arkadaşın mı?
Merve benim arkadaşım, evet sevgilim.
Ha, İsteğimi kabul eder mi ya?
Hı? Senin niye? Ne oldu?
İsteğimi kabul eder mi?
Niye ne oldu?
Hiç öylesine dedi.
Eder, ben söylerim ona eder. Merve.
Abi, abi siz nasıl böyle para yatırıyorsunuz kendinize, böyle alıyorsunuz?
Efendim.
Bizim hiçbir şeyimiz yok.
Kırılmış boğazım.
Al ben sana mumya vereyim, al.
E niye mumya nedir? Abi benim elbisem bak. Bir tane bu var, bir tane bu, bir tane bu, bir tane bu, bir tane de bu, bir bu, abi bu.
<laughs> Olsun olsun. Çıplak kal daha iyi ya. Bak ben de çıplak kalayım mı?
Yo yo, sen halin çok güzel.
Benim halim güzel mi? İyi. Ben hadi kaçtım, görüşürüz.
Abi şimdi, ya şimdi sen kaç aldın?
Merve ile oynayayım biraz. Miray oy. Abi selamünaleyküm. Diyeceğim bu Miray'ın fake olmama ihtimali kaç?
Direkt
Yüzde
sıfır. Hayır, %100 fake değil çünkü.
bakayım.
Fake değil mi? Aa, harbi. Allah vergisi o zaman. Helal olsun.
Hazır verecek misin artık?
Oyun mu oynuyorsunuz?
Oyun oynamak için bayrak attım sonuç olarak.
Tamam kardeşim sen beni at gitsin ya. Eyvallah. Lan oğlum devret demedim, at dedim ya.
Devretti yanlış.
Allah'ım ya.
<laughs>
<laughs> Saçmalama bak. Neyse ben de size devredeyim.
Devrettiler.
Tamam sen beni atsana. Ya bu da onu da devretti. Sıra sıra herkes birbirine devrediyor. Kara cahil sen beni at gitsin. Oğlum devretmeyin lan. <laughs> Al kardeşim sen beni atacaksın.
Yeni ses geliyor mu?
Ben kimseye atmıyorum abi. Evet geliyor, sen beni at.
Ya hayırlı olsun, görüşürüz.
Tamam beni at. Oğlum beni at dedim ya. Beni niye atmıyoruz ya? Lila. Oy Allah'ıma Kur'an'ıma kitabıma dur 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 dur.
Hmm.
Dur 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 çabuk gel oraya.
Ya fake'miş lan. Yok lan, fake olamaz o ha. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Ne yapıyorsunuz?
Eyvallah, sen ne yapıyorsun? Nasılsın?
İyi vallahi, ben de oturuyorum.
Değil mi? Oruç kafası.
İyi.
Kafamız güzel bir yandan ama nasıl güzel.
Kafamız da güzel, nasıl güzel?
Aynen öyle bak, oruçta benim kafam mükemmel. Var ya, gelen geçene mesela ben diyorum ki akşam falan oluyor ya. Gece oynuyor.
Ha?
Mesela siz gibi geliyor böyle, sen erkek misin kız mısın diyorum, aynı böyle erkeğe.
Kafamız da güzel, nasıl güzel?